Kaymakamı Fatih Ürkmezer, Alanya Belediyesi Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı Yarbay Engin Burak Mindivanlı, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, siyasiler, oda başkanları ve vatandaşlar katıldı. 15 Temmuz darbe girişiminin 5. yılı hakkında konuşan AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu, 2016 yılında vatanına milletine haince saldıranların karşısında Türk milletinin duruşunu net bir şekilde sergilediğini dile getirdi.
Haince saldıranların karşısında Türk milleti duruşunu yine sergiledi. Tanklara siper etti göğüslerine ve bir grup haine Türk milleti tek vücut olarak cevabı verdi. Bugün de 5. yılını andığımız bu hain darbe girişimini yine coşkulu bir şekilde tüm vatandaşlarımızla birlikte anıyoruz. Bu ve buna benzer saldırılar.
Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Mustafa Türkdoğan ise 15 Temmuz gecesi Türkiye düşmesin diye canlarını ortaya koyan 251 tane şehidimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. 15 Temmuz'da gazilik mertebesine erişen, o gece tankların önüne yatan, uçaklara karşı mücadele eden bütün kahraman gazilerimize de Cenab-ı Allah'tan sağlık ve afiyet diliyorum ifadelerine yer verdi.
Şükranla anıyoruz. Yine 15 Temmuz'da gazilik mertebesine erişen, o gece tankların önüne yatan, uçaklara karşı, uçak savarlara karşı mücadele eden bütün kahraman gazilerimize de Cenab-ı Allah'tan sağlık ve afiyet diliyorum. Bizler Milliyetçi Ülkücü Hareket'in mensupları olarak 15 Temmuz ihanet ve darbe gecesinde bu darbeye karşı ilk tavır koyan Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin önderliğinde Ülkücü Hareket'in bütün mensupları
Alanya Ülkü Ocakları Başkanı Yavuz Uysal ise 15 Temmuz darbe girişiminin 5. yılı etkinliklerinde düşüncelerini şöyle aktardı. Tek millet olarak herkes elini ve gövdesini tankların altına siper etti ve elindeki taş parçalarıyla karşısındaki orduya karşı gelerek bir mücadele verdi. Bu mücadeleyi kazanan tabii ki Türk milleti oldu dedi.
Tankların altına koyarak ve elindeki taş parçalarıyla bütün aslında karşısında donanımlı bir orduya karşı gelerek bir mücadele verdi. Bu mücadeleyi kazanan tabii ki Türk milleti oldu. Bu birlik ve beraberliğin bundan sonraki süreçte de devam edeceğine hiç kimsenin şüphesi yok. Dolayısıyla biz de bugün bu gecede bunu hem o gün şehitlerimizi yad etmek.